Sevgili gençler, evet şimdi redoks tepkimelerini denkleştireceğiz. Bazen yarı tepkimeleri yazarak, bazen de pratiklik olsun diye hemen net tepkime üzerinde alınan verilen elektronları konuşarak tepkimeleri denkleştireceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar tepkimeleri denkleştirirken yükseltgenme ve indirgenme olaylarından yararlanacağız. Ve alınan verilen elektron sayıları birbirine eşit olmalı, buna dikkat edeceğiz. Taktik bu, tamam mı? Bir önceki videoda zaten değerlikler falan nasıl bulunur onları konuşmuştuk. Şimdi burada bize taktikler vermiş Aydın yayınımız. Hidrojen ve oksijen dışındakileri önce eş denkleştir diyor. Ben bunları size zaten söyleyeceğim, geçiyorum. Şimdi mesela tepkimeye baktık. Lütfen beni dinlerken kalem kağıdı al, videoyu durdur. Yaz tepkimeni bir önce. Elinde kağıt kalemle beni dinle, olur mu? Tamam. Şimdi fosforun değerliği kaç gençler? 0. Element ya. Hidrojen ametallerin yanında artı 1 değerlik alır. Oksijen eksi 2 değerlik alır. Biliyoruz. O zaman toplam değerlikleri 0 olsun diye azotun değerliği eksi 2 kere 3 eksi 6 ya. Burası artı 6 olmalı. Biri burada. O zaman artı 5. Tamam mı? Peki. Oksijen eksi 2 alır, artı 1 alır. Bunları biliyoruz. Hidrojen artı 1, oksijene eksi 2 ver. Fosforu bul bakayım. Eksi 8, artı 3 daha eksi 5, artı 5. Ve eksi 2 artı 2. Toplamları 0 ediyor. Tamam. Bu değerlikleri yazmak, doğru yazmak inanın sorunun yarısını çözdü. Şimdi geri kalan yarısı bende. Bakın şimdi nasıl anlatacağım size. Fosfor diyor ki benim değerliğim 0'dı, 5'e yükseltgendim, artı 5 oldum. Yani 5 elektronumu verdim diyor fosfor. Yükseltgendim diyor. Bana da indirgen madde derler diyor. Bu kelimeleri çok önemsiyorum. Her tepkime denkleştirmede de söyleyeceğim. Çünkü testlerde bu kelime oyunlarına düşürüyorlar sizi. O yüzden bu kelimelere aşina olalım. Azota bakalım. Azot da diyor ki ben artı 5'tim yahu. Oo, şimdi artı 2'ye indirgendim. Yani 3 elektron aldım. Şöyle yazalım. 3 elektron aldım diyor. İndirgendim. Bana yükseltgen derler diyor. Anlaştık mı? Pardon. Ekranımı küçültüyorum yahu. Heh.
Şimdi alınan elektron da var, verilen elektron da var. Konu redoks. Bunu anladık. Tamam. Şimdi taktik şu. Alınan verilen elektron sayıları eşit olmalı gençler. Burayı 3 ile genişleteceğim. Burayı da 5 ile genişleteceğim ki eşitlensin elektronlar. 3 ile genişletmek ne demek biliyor musunuz? Fosforların önüne tepkimeyi denkleştirmek adına 3 yaz demek. O fosforları eşitledin. Azotların önüne de 5 yazacakmışsın. 5, 5 yaz, şimdi kontrol et. Fosforlar eşit. 3'e 3. Azotlar 5 azot 5 azot eşit. Şimdi hidrojene bakalım ya da oksijene, fark etmez. Birine bakacağız. Şimdi hidrojene bakıyorum. Sağ tarafa baktım. 3 kere 3 9 hidrojen, başka yok. Burada ise 5 hidrojen. O zaman 4 tanesi burada olmalı. Önüne 2 yazıyorum. Oksijene bakalım. Eğer eşitse ben doğru bir şey yaptım. 5 kere 3 15, 2 daha 17. Burada ise 8, 3 kere 4 12, 5 daha 17. Her şey eşit, gördünüz mü? Tepkimeyi denkleştirdik. Bitti. Bu kadar basit. Şimdi gelelim bir diğerine. Evet. Şimdi tepkimede elementlerin değerliklerini hızlıca buluyoruz. Var mısınız? Hadi başladık. Çinko 0 çünkü element, hidrojen artı 1, oksijen eksi 2, eksi 8, artı 2 daha eksi 6. O yüzden artı 6. Çinko bileşiklerinde artı 2 değerlik alır daima. Unutma, çinko artı 2, gümüş artı 1. Çünkü oksijene de eksi 2 verirseniz gençler toplamları 0 olacak. Eksi 8 malum. Artı 6. Kükürt hidrojen artı 1 olduğu için eksi 2. Oksijen eksi 2, hidrojen artı 1, onlar değişmiyor. Yazmayacağım. Şimdi çinkonun hikayesi ne? Çinko diyor ki 0'dı, artı 2'ye gittim. Ben 2 elektronu verdim ve yükseltgendim. Bana da indirgen derler diyor. Tamam. Bir de değerli değişen burada sanırım kükürt var. Kükürt artı 6'dan şu artı 6'ya gidemeyeceğine göre eksi 2'ye gidiyor. Ne yaptı eksi 2'ye giderken gençler? Tam 8 tane elektron aldı. Aldığı için de indirgendi. Yükseltgen derler ona. Tamam. Alınan verilen elektronlar eşit olmalı. Şurayı 4 ile genişleteceğim. Yoluma bakacağım. Yapalım mı? 4 ile genişlettim. 8 elektron. Burayı da 1 ile genişlettim. 1 elektron kısacası. Çinkoların önüne kocaman kocaman 4'ü yazıyorum. Bakın görün diye. Denkleştirmek adına. Kükürtlerin önüne de 1 yazıyorum. Ama Şimdi burada 1 kükürt, 4 kükürt daha 5 kükürt var ürünlerde. İster istemez buraya 1 değil 5 yazmak zorundayım kükürtü eşitlemek için. Hep kontrol ediyorum. Anlaştık mı? Çinkolar eşit mi? 4ZN, 4ZN eşit. Kükürtleri eşitledik mi? Evet. Hadi gel şimdi oksijene bakalım ya da hidrojene. Hidrojene baktım ben. Girenlerde 5 kere 2, 10 hidrojen var. Ürünlerde bir, şunların katsayısı 1'di biliyorsunuz. 2 hidrojen var. 8 tanesi burada olsun diye 4 yazdım ki 4 kere 2 8 hidrojen olsun. Oksijenler eşitse oh biz doğru bir şey yaptık. Bakalım. Şimdi burada 5 kere 4 20 oksijen var girenlerde. Unutma onu aklımda. Burada ise 4 kere 4 16. 4 de burada 20 oksijen. Her şeyi eşitledik. İşte bu. <clears throat> İsterseniz yarı tepkime yöntemiyle de tepkime denkleştirmesi yapabiliyoruz. Çıkarsa karşımıza bir soru göstereyim. Bakın şöyle. Yine değerlikleri bulacağız burada. Değerliği 0. Oksijene eksi 2 artı 4. Oksijene eksi 2 artı 1 artı 6 yapar. Değil mi? Eksi 2 artı 1. Şimdi burada aynı element kükürt diyor ki ben hem yükseltgeniyorum. 4 elektronu verdim, yükseltgendim. Hem de buradaki kükürt de gidiyor 6'dan 4'e indirgeniyor. Yani alınan ve verilen elektronlar hep kükürt üzerinden. Olabilir böyle tepkimeler tabii ki. Bu da diyor ki 2 elektron aldım. 2 elektron aldım. Şuraya yazalım. Aldım, indirgendim diyor bu kükürtte. Bak şimdi bu alınan ve verilenleri yarı tepkime üzerinden yazacağım. Şöyle. Şimdi S0 4 elektronu verecek ve S artı 4 olacak. S artı 4 oldu. 4 elektronu verdi dışarı, tamam mı? Bu yükseltgenme yarı tepkimesi. Tamam, bu cepte. Şimdi S artı 6 ne yaptı? Kükürt artı 6. Bu da 2 tane elektronu almış. Kükürt artı 4'e gitmiş. Bu da indirgenme yarı tepkimesi. Bak böyle yarı tepkimeleri yazdıktan sonra diyeceksin ki hocam verilen elektron sayısı alınan elektron sayısına eşit olmalı diyeceksin. O zaman sonra da bu tepkimeleri toplayacaksın tabii. Şurayı 2 ile genişletiyorum. Şurayı da 1 ile. Hani 1 ile çarpsam ne çarpmasam ne ama yazdım. Şimdi elektron 4 tane. Bu da 2 kere 2 4 birbirini götürür mü toplamada? 4 elektron 4 elektronu götürdü. Burada ne kaldı elde? 1 kükürt 0. 2 kükürt artı 6. S artı 6. Ok çıkarttım. 1 S artı 4, 2 S artı 4 daha etti 3 S artı 4 iyonu. Bu ne demek biliyor musunuz? Net tepkimenin katsayıları 1, 2, 3 şeklinde olacak demek. Bak yazıyorum. Şuraya yazayım hatta tepkimi. 1 kükürt, 2H2SO4 olacakmış. Ve de SO2'nin önü 3 tane olacakmış. 3 SO2 olacakmış. Bitti. Ha, suyun önüne kaç yazayım hocam diyorsan denkleştir canım. Mesela 4 hidrojen var girenlerde. Ürünlerde de 4 hidrojen olsun diye vallahi 2 yaz. Oksijenler eşitse sen doğru bir şey yaptın. Gel kontrol edelim. 2 kere 4 8 oksijen. 3 kere 2 6'sı burada, 2'si burada, 8 her şey eşit. İşte böyle yarı tepkime yöntemiyle de isterseniz daha net, daha doğru bir sonuca ulaşırsınız. Anlaştık mı? Pekala. Geçiyorum efendim. <clears throat> Şimdi gelelim başka bir soruya. Etkinlikler vermişler. Bunları tek tek çözebiliriz tabii ki. Yani neye bakalım? Mesela buna bakalım. Çok karışık duruyor. Hadi bakalım hemen. Değerliği 0. Sodyum hep artı 1 alır. Oksijen eksi 2 alır. Azot artı 5 yapar. Artı 1'dir. İşte oksijen eksi 2'dir. Eksi 2 artı 1. Sodyum hep artı 1. OH eksi 1 yüklü bir köktür. OH'ın toplamı. O zaman eksi 1'den 4 tane eksi 4. Şurası da artı 2. O hali çinko artı 2 yük alır. Zaten çinko bileşiklerinde hep artı 2 alır hocam biliyoruz diyorsunuz. Hidrojen artı 1 alır ametallerin yanında. Azot eksi 3. Tamam. Hangisine göre gidelim? Pratik yola göre mi? Yoksa yarı tepkimeleri yazarak mı? Hadi yarı tepkime yazalım. Çinko diyor ki ben bir zamanlar sıfırdım. Artı 2'ye gittim. Bak çinko konuştu bunu. Ne yaptı? 2 elektronu verdi de yaptı. Yükseltgendi. Bir de indirgenme tepkimesi bulalım. Azot da diyor ki ben artı 5'tim. Hop eksi 3'e gittim. Azot artı 5. 8 elektron alırsa eksi 3 olur. Öyle değil mi? Evet. Başka da değerli değişen kimse yok. O halde hadi tepkimeleri toplayalım. Yukarı tepkimeyi kaçla çarpıyorsun gençler? 8 ve 2'yi eşitlemek adına 4 ile. O zaman 4 çinko, 1 azot topluyorum. Elektronlar götürdü birbirini görüyorsunuz. Ok çıkarttım. 4 çinko artı 2 ve 1 azot eksi 3. Bu dörtleri gelin başlarına yazalım katsayılarda. Eşitleyebilecek miyiz bir bakalım. Çinko senin önüne 4 yazacağız. Azotlunun önüne 1 yazacağız. 1 yazmasak da olur da anlatmak için gösteriyorum size. Çinkolunun önüne 4, azotlunun önüne 1. <clears throat> Şimdi tepkimenin elementlerini tek tek kontrol ediyorum. Çinkolar eşit mi gençler? 4 çinko, 4 çinko eşit.
Azot eşit mi? Bir azot, bir azot. Kontrol ettim, eşit. Sodyuma bakalım şimdi. Efendim ürünlerde 4 kere 2 8 sodyum var. Burada bir tane ise şuraya 7 sodyum yazdırmaz mısınız bana? Toplamı 8 sodyum edecek. Tamam. Hadi şimdi oksijene bakalım bu sefer de gelin. Şimdi şurada 4 kere 4 16 oksijen var. Başka da yok. Onu cepte bak 16 oksijen şuraya yazıyorum. Sol tarafta da 16 oksijen olmalı şöyle ki. 3 tane burada. 7 de burada 10. 16'ya varmaya 6 yazıyorum ki 16 oksijen etsin. Hidrojenler eşitse oh be diyeceğiz. <laughs> Hadi yapalım. Hidrojen sayısı sağ tarafta ürünlerde hop 4 kere 4 16 artı 3 19 tane hidrojen var ürünlerde. Girene bakalım. Efendim burada hidrojen yok, burada yok. 7 tanesi burada hidrojenin. 12 tanesi de burada. 12, 7 daha kaç yapar? 19. Tamamdır yahu. Doğru bir şeyler yapmışız. Bir geçiyoruz. Nasıl konu? Biraz gıcık diyenler oluyor. Yok hocam zevkli bir konu diyenler oluyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Size bırakıyorum bunu. Size bırakıyorum. Yaparsınız. Yaparsınız diye düşünüyorum. Buna bakalım. Bakalım bak. Sade olanlardan biraz korkmak lazım. Ama yine de hemen yaparız sanırım. Hidrojen artı 1. Oksijen element olduğu için 0. Azot artı 2 yapar. Tamam. Hemen değerliklerini götürüyoruz. Azot eksi 3'ten artı 2'ye. 5 elektron vermiş, yükseltgenmiş. Oksijen ne yapıyor bu esnada? Sıfırdan şu eksi 2'ye götürelim. Çünkü değerliği buradan değişsin. Azotun değerliğinin değiştiğini şuradan görmüştük. Sıfırdan eksi 2'ye ne yaptı gençler? 2 elektron aldı, indirgendi. Ama bunu 2 oksijen yapıyor. Lütfen şurayı 2 ile çarpmayı unutmayın. Bak burası çok önemli. 2 tane oksijen var. O 2 yapıyor bu işi. Heh. Şimdi hadi yarı tepkimemi yazıyorum. Azot eksi 3'tü. Artı 2 oldu. Yani 5 elektronu verdi. Oksijen O2 şeklinde ve sıfırdı ya. Ama şimdi O eksi 2 oldu. Bak 2 oksijen var. Lütfen buranın önüne 2 yaz. Burası eksi 4 yükse buraya da artı 4 bu tarafa 4 elektron yazman lazım. 4 elektron alıyor. Tamam mı gençler? Şu yok, şu yok, şu yok, şu yok. Sonra tepkimeleri taraf tarafa topluyoruz. Evet.
Efendim şimdi 5 ile 4'ü eşitliyoruz. 4 ile genişlettim, 5 ile genişlettim değil mi? 4 azot eksi 3 var. 5 O2 var. 4 azot artı 2 var. Ve 5 kere 2 10 oksijen eksi 2 var. Tamam. Şimdi alınan verilen elektronları eşitlediğimize göre tepkimeye gelelim. Şu 4'ü azotun önüne kocaman yazıyorum. Şu 5'i oksijenin önüne yazacakmışım. Şu 4'ü buraya yazıyorum. 10'u da buraya yazıyorum. Ve kontrol ediyorum. Azotlar 4 tane 4 tane eşit. Hidrojen 4 kere 3 12. <clears throat> 12. 10 kere 2 20 eşit değil. Aman. Oksijene de bakalım. 4 oksijen 10 daha 14 ama burada 10 var. Oksijen de eşit değil. Biz bir yerde bir hata yaptık. Kontrol edelim. Arkadaşlar, alınan verilen elektronları eşitleyemedik mi acaba? Bir yerde bir hatamız bizi götürüyor maalesef. 10 oksijen. Ha şöyle şöyle. Şimdi oksijene bakacak olursak 10 oksijen 4 daha 14. İster istemez buraya 5 yazamam ki. Tabii ki 14 oksijeni görmek adına bir kere buraya 7 yazalım. 7 yazalım. Ama hidrojenler tutmuyor. Ne yapacağız arkadaşlar? 20 hidrojen var. Burada ise 12. Eyvah eyvah. Ne yapmışlar? Hemen bakalım. 4 ile 5 ile genişletmişler. Evet. 4 yazıyorlar. 5, 4. Suyun önüne kaç yazıyorlar? Okuyamadık. Şöyle yapalım. 12 tane hidrojen var. O zaman 12 hidrojeni görmek adına buraya 6 yazalım mı? Bazen tutmayınca böyle kendi kendimize yapacağız tabii ki. 6 yazalım. 6 kere 2 12 hidrojen, 12 hidrojen eşit. O zaman oksijen eşitliği içinde 6 burada, 4 de burada, 10 oksijen var. Ha, burası 5 olarak kalacak arkadaşlar. Evet, evet. Sevgiyle şurayı yine 5 yapalım. Evet. İşte o yüzden tek tek elementleri kontrol etmek o kadar önemli ki. Bakacağız tek tek, olmuyorsa kendi kendimize denkleştirmeye çalışacağız. Bakın 4'ü yazmıştık. Evet. 5'i yazmıştık. Evet. Ama oksijen eşitliği tutmadığı için şuraya 10 değil de mecburen 6 yazdık mesela. Çünkü 4 oksijen de burada olduğu için 4, 6 daha 10 oksijen edecek toplam sonuçta. 6 yazmamız gayet mantıklı. Tamam mı? Geçiyorum o halde. Peki.
Yani bunları size bırakabiliriz ama iki tane azotlu soru var. Buna bakalım tabii ki. Hidrojen artı 1, eksi 2. OH eksi 1 yüklü bir köktür. O yüzden bakır artı 2 alır. 0, 0, eksi 2 artı 1. Azotunu konuştuk hemen. Eksi 2'den 0'a ne yaptı? 2 elektron verdi, yükseltgendi ama 2 azot yaptı bu işi. Bakır ise artı 2'den 0'a 2 elektron aldığı indirgendi. Hadi yarı tepkimemizi yazalım. N2 eksi 2 idi. N2 0 oldu. Nasıl yaptı bu işi? 4 tane elektronunu vererek. Tamam. Bakırı konuşalım. Artı 2 idi. 2 elektron aldı. O da 0'a döndü. Toplayalım bunları. O zaman şu aşağıdakini herhalde 2 ile genişletmek lazım. Yukarıdakini 1 ile çünkü. Yazıyorum efendim. N2 artı 2 bakır iyonu. Ok çıkarttım. N2 artı 2 bakır oluyor mu? Katsayılarına geçiyorum. Şunun katsayısı demek ki 1 olacak. Bakırlı katsayı 2 olsun. N2'nin katsayısı yine 1. Bakırlının katsayısı 2 olsun. Şimdi kontrol ediyorum. Bakırlar eşit mi? Cu, cu, 2, cu, 2, cu eşit. Azotlara bakıyorum. 2N, 2N eşit. Hidrojene bakalım hadi gelin. 4 hidrojen. 2 kere 2 4 de burada 8 hidrojen. O zaman 8 olsun diye. Oksijene bakıyorum 4 tane sağ tarafta. Ürün, girenlere bakıyorum 4 tane. Her şey eşit. Tepkime doğru. Böyle bir konu arkadaşlar ya. İsterlerse çok zor tepkime verebilirler ama ÖSYM hiçbir zaman öyle bir şey yapmamış. Redoks tepkimelerinden soru gelmiş mi? Nadir de olsa var, evet. Ve de soruları çok kolay. Kolay tepkime denkleştirmeleri var. Ha, ama kolay diye biz bırakalım mı bu konuyu? Hayır. Pratikleşmek adına tek tek şu soruları lütfen çözelim. Tamam, size bırakıyorum. Burada hidrojen siyanürdeki karbonun değerliğini nasıl buluyoruz hemen söyleyeyim. Hidrojen artı 1. Siyanür ise dışarı çıkarıyorum. Eksi 1 yüklü bir köktür. Burada azot elektron almaya daha yatkın olduğu için 5A'da çünkü karbona göre. Eksi 3 değerlik alır kendini 8'e tamamlamak adına. O zaman karbona artı 2 yazmalısın ki toplamları eksi 1 yapsın. Anlatabildim mi? Yani karbonun tepesi artı 2, azot eksi 3'tür bilesiniz. Bakın burada oksijen 0, karbon eksi 4, eksi 3 değerli değişeni götüreceksiniz. Azot değişmiş mi? Aa, değişmemiş. Azotu götürmüyoruz. Pardon. Değerli değişen kim var burada arkadaşlar? Oksijen var. Şuraya gidiyor eksi 2'ye. Bir de karbon var. Eksi 4'ten artı 2'ye gidiyor. Ona göre hikaye sizi bekliyor. Hadi bakalım.
Ama yapın diyeceksiniz diye düşünüyorum. Ya bunun <laughs> yarı tepkimelerini yazalım bence. Yapalım yapalım. Geçmeyin. Tamam. Yapalım. Şimdi O2'ye baktım. Sıfırdı. O eksi 2 oldu. 2 oksijen var. Efendim buraya 2 yaz. Eksi 4, o zaman 4 elektron versin. Alsın, özür dilerim, indirgeniyor. 4 tane elektronu aldı. Şurayı hemen silelim. Sonra CH4'teki karbonun hikayesine bakalım. O da eksi 4'tü değerli. Nereye gidiyor arkadaşlar? Artı 2'ye gidiyor. Nasıl yaptı bu işi? 6 tane elektronu vererek yapmış. Hı hı. Eşitle bakalım bunları. O zaman 12'de eşitleyelim mi? Burayı 2 ile burayı 3 ile genişletelim. Elektronlar birbirini götürsün. O halde O2'nin önüne 3 yazacakmışım. Metan karbonun önüne 2 yazacakmışım. Efendim 3 kere 2 6 O eksi 2 ve 2 karbon. Tamam. Yazıyorum. Oksijenin önüne kocaman bir 3. Karbonun önüne kocaman bir 2. Oksijenin önüne 6. Karbonun önüne 2. Şimdi kontrol ediyorum bakalım. Karbonları eşitledik mi gençler? 2 karbon, 2 karbon. Başka? Oksijene bakalım. 6 oksijen girende, çıkanda da 6 oksijen. O da eşit. Hadi azota bakalım. 2 azot var sağ tarafta. O zaman solda da 2 olsun diye 2 yazdım. Hidrojen de eşitse oh çok şükür diyeceğiz. Hadi yapalım. 3 kere 2 6. 8 de burada 14 hidrojen girenlerde. Ürünlere bakıyorum. 2 kere 1 2. 12 de burada 14 ürünlerde tamamdır. Anlaştık. Hadi geçelim. Geçelim efendim, geçelim. Soruları size bırakıyorum. Özellikle açıyorum bunları ki siz yapabilirsiniz. Evet, burada kalalım gençler. Bir sonraki videomuz yeni ünite, yani ünitedeki yeni konuya geçmek olacaktır. Bilginiz olsun. Sevgiyle, saygıyla hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.